Bunlar ne?
Ömer'in resimleri.
Hala gösterememiş mi resimlerini?
Öyle görünüyor.
Bir dakika. Bunu ona ver.
Pahalı değil mi?
Önemli değil. Bugün bence evet diyecek. Ona ver.
Sağ olun.
Ne demek?
Yılın aşkı Kırık Kalpler Oteli'nde. Bakalım gizemli aşıklar bugün bir araya gelecek mi?
Hay senin radyonu be.
Hepsi ve daha fazlası bu gece Kırık Kalpler Oteli'nde.
Bu radyodaki çocuk değil mi?
Kendinize bir iyilik yapın.
Yapma ya, bu o mu?
Aşka zaman ayırın.
Helal olsun çocuğa. Delikanlı adammış.
Milli mesele olmuş senin durumun.
Sende mi sıra?
Evet ya, ben de inanamıyorum.
Ha? Dört ya, güzel.
Eminsin değil mi bu oda?
Evet, bu oda. Nasıl görünüyor?
Ee, güzel. Çok güzel.
Oo Mehmet kardeşim, hoş geldin.
Hoş gördük. Oh! Hayırdır?
Birazdan arkadaşlar da gelecek, o zaman öğrenirsin. Bir açar mısın?
E olur, ver bir tane içeyim.
Ya senin bir arkadaşın var ya Çetin.
Ha.
Bak ben onu çağırmadım.
Sen bilirsin. İyi çocuktur.
Alo? Ne var şu anda üstünde? Tanga mı? Yerim ben onu. Aku?
Abi işte radyoda duydum sesini. Çok etkilendim. Sonra da keşke dememek için atlayıp geldim. Siz de biliyorsunuz zaten gerisini.
Helal olsun sana kardeşim be. Ben seni var ya on yıl önce tanıyor olsaydım Kur'an çarpsın benim hayatım çok acayip olurdu, biliyor musun Mehmet?
Abi radyoda dinlerken tüylerim tiken tiken oldu.
Aha bak.
Aha bak, bak bak, gene oldu.
Ya. Hı?
Gördün mü?
Bir münasip zamanda biz seninle bir baş başa sohbet etsek. Benim de bir hikayem var Mehmet.
Olur abi, her zaman. Program da başlamak üzere.
Buyur buradan bağlan.
Yok, ben odaya gideyim. Hem seni de arayan olur. Ben gidiyorum, sonra görüşürüz.
Eee yakalacı o. Bekleyeni var.
Aşk olsun çocuk sana. Aşk olsun.
Yakalacı o, dur.
Yılın aşkı Kırık Kalpler Oteli'nde.
Alo, ne bağırıyorsun be? Kız kardeşin aradı beni. Ben aramadım ki sapık.
Susmadı değil mi telefonlar?
Vallahi hiç susmadı.
Oh.
Kanka alem sapıtmış, inanmazsın vallahi.
Bu kız herhalde beni sevmedi. Sevse arardı. Ben herhalde yanlış bir şey yaptım.
Abicim ya, of ya. Daha ne yapacaksın ha? Daha ne yapacaksın? Kanka, baksana. Kanka. Şşt, kanka. Oğlum yatsana lan biriyle. Ha?
Üf Çetin ya, tek derdin yatmak.
Niye abi? İlaç gibi gelir, ilaç. Bak bana, ben hiç hasta oluyor muyum ha?
Sen zaten hastasın.
Hı, ben hastayım. Hı. Romantik takılsam böyle, olur mu? İliğin kuruyacak, iliğin. Oğlum şu pelini bir götürsen var ya, bütün dertlerinden kurtulursun ha.
Alo. Aa, merhaba. Ben Kırık Kalpler programına bağlan... Evet biliyorum. Evet sonra düşmüyor. Tamam beklerim.
Lady?
Ha?
Merhaba. Deniz hatta mı?
İki ümitsiz aşık hattımızda yeniden buluştu.
Ümitsiz olan o, ben ümitsiz değilim.
Ümitsizlik değil benimki. Gerçekçilik.
Bak, ben buradayım. Belki de çok yakınındayım. Yani gerçeğim. Senin için nerelerden geldim? En azından bunun için konuşamaz mıyız?
Ee, e, şey biz...
Yüz yüze. Ha?
Aslında daha önce oturup konuştuk yani. <laughs> Tanıyorum seni.
Sorun ne o zaman?
Aa hadi Deniz, öldürdün çocukcağızı, inlettin. Nicole Kidman'a bu kadar yalvarsa o bile evet demişti.
Ee, nerede?
Heh.
Otelin plajında herkesin o ağacın altı dediği yer var ya.
Ha, o ağacın altı. Hı hı, biliyorum.
Biliyor musun?
Güzel güzel. Aa bu arada hattımızda bir konuğumuz daha var.
Bu sahtekara inanmayın.
Ne? Kime?
Bu Mehmet denilen adi adamı ben dün aradım.
Ha?
Duygularımla oynadı.
Dur, e, De...
O sahtekarın teki. Dün aradım ben onu. Çok çirkin sorular sordu.
Ha.
Benim duygularımla oynadı. Deniz, bu adama sakın inanma. Bana söylediği şeyleri canlı yayında söylesem RTÜK bir ay kapatır bu radyoyu.
Bu, bu ne ya? E, doğru mu Mehmet, söyledin mi böyle şeyler?
Yok, ben telefonları açmadım.
E, yanlış numara mı verdin yani?
Hayır ama.
E, ne şimdi sen dinleyiciye yalancı mı diyorsun?
Yok, niye öyle diyeyim?
E, ama e, e, sevgili dinleyiciler, şu anda Deniz telefonunu kapattı ve gerçekten çok ilginç bir olay yaşıyoruz. Efendim? E, evet, şu anda santraldeki arkadaşım radyoya telefon yağdığını söylüyor.
Hayır, bakın.
E, ne? Tamam. Arayanların hepsi Mehmet mağduru bayanlar olduklarını söylüyorlarmış. Gerçekten inanılmaz bir olay yaşıyoruz.
Hayır, hayır.
Ee, bu durumda ben de affınıza sığınarak birkaç şey söylemek istiyorum. Yani e, çok özür dilerim ama e, Mehmet sen ne şerefsiz adammışsın ya. Yani gerçekten e, özür dilerim sevgili dinleyiciler ama böyle bir programda, aşk dolu bir programda bu yapılır mı? Bana hak veriyorsunuz sanırım. Neyse, biz bu aşka inandık. Bu yüzden kendimize kızmayalım, bu yüzden üzülmeyelim. Biz aşka inanmaya devam edeceğiz. Bu şerefsizlere rağmen
Terbiyesiz herif.
Bırak şu şerefsizi.
inanmaya devam edeceğiz. Ama bu ahlaksızlara da gördüğümüz yerde derslerini vermek zorundayız. Çünkü onlar utanmıyor bunları yapmaktan. Aşka, sevgiye, aşka inanan bir insana bunları yapmaktan utanmıyorlar.
Oğlum! Sapık!
E, biz aşka inanıyorsak, biz çocuklarımıza temiz aşklar bırakmak istiyorsak bu şerefsizlere hadlerini bildirmek zorundayız.
Allah'ın belası! Oğlum bir daha bu adamı görürsen hemen yanıma.
Bu Mehmet de böyle bir adammış işte. Terbiyesiz.
Now darling smiling. Yes.
Okay.
Çetin!
Hı hı.
Çetin!
Merhaba Mehmet. Ne oldu?
Her şeyi mahvettin.
Ne?
İnsan arkadaşını yapar mı bunu be?
Ne?
Nasıl bir arkadaşsın sen? Nasıl bir adamsın sen?
Abi. Abi özür dilerim.
Ne özrü oğlum, ne özrü? Herkes sapık diyor bana. Neyin özrü bu? Oğlum sende hiç edep, ölçü, ahlak yok mu lan?
Ya kanka pardon.
İnsan değilsin sen.
Ya kanka ne?
Her şeyi mahvettin lan.
Ya ne mahvetmişim ben ya? Ya abi ben senin adını kullanmadım ki hiç. Abi Allah Kur'an nimet çarpsın. Aa! Ya Mehmet ya bir dakika. Dur oğlum ya. Mehmet.
Hadi lan. Siz bana inanıyorsunuz değil mi? Orada mısın?
Ben ne biçim bir adamım ya. Her şeyi mahvettim. Her şeyin içine ettim. Etrafımdaki tüm güzellikleri yok ettim. Bok vardı da o kızlara telefonda sarkıntılık ettim. Aslında ben bu değilim ki. Kim ne yapsın benim gibi dürüst olmayan, yalan söyleyen bir adamı. Belki de bu yüzden hiçbir kız seni seviyorum demedi bana. Ben ne aşağılık bir adamım ya. Ne yalancı, ne düzenbaz. Ulan ne diyeyim kendime başka? Ulan, ulan!
Ulan!
Böyle üşümüyor musun?
Sen böyle üşümüyor musun?
Olanları duydum. Sanırım herkes herkesi yanlış anlıyor. Beni de burada yanlış anladılar. Hayatta yapmak istediğim şeylerden dolayı.
Sen ım, benim hayatımda gördüğüm en dürüst erkek hayvan. Ay erkeksin.
Ne?
Ee, şey... Senin gibisi orada bile yoktur.
Ha. Ne?
Moğolistan'da. Ee, seni seviyorum. Oh.
Birbirimize benziyoruz.
Pek zannetmiyorum.
Senin moralin bozuk. Ölene kadar beklemeyeceksin ya onu. İstese gelmez miydi? Biliyor musun Mehmet? Bugüne kadar kimse elimden tutmadı benim.
Belli.
Salak bir aşk uğruna kendini paraladım Mehmet. Ne istersen yaparım. Yarın ben çıkayım sahneye. Lütfen.
Salak bir aşk mı? Ne biçim konuşuyorsun sen? Ben sırılsıklama aşığım.
Belli.
Hmm.
En uzun ne kadar sürer ki aşkın? Hiç gördün mü? Ne istersen yaparım.
Güle güle yavrucuğum. Sen her şeyi öğrenmişsin. Artık öğreneceğin bir şey yok.
İkiniz de hastasınız. Anlıyor musunuz beni? İkiniz de hastasınız. Biri yirmi yıldır birini bekliyor. Diğeri olmayan bir aşkın peşinden gidiyor. Güzel. Bekleyin. Daha çok beklersiniz burada. Bekleyin bekleyin. Gelir.
Al, kurulan. Belki de doğru söylüyor. Bekleyeceğime peşinden gitseydim İzlanda'ya keşke. Biliyor musun? Babamı kaybettiğimizde yetmiş beşindeydi. Nur içinde yatsın. Matrak adamdı. Yarım asırlık evliliklerinde anama saygıda, sevgide kusur ettiğini hiç görmedim. Ama öldüğünde anamın yanına değil de bilmediğimiz, tanımadığımız bir kadının yanına gömülmek istediğini öğrendik. Vasiyeti böyleymiş. Kimdir, ne yaşadılar, kadına aşık mıydı hiçbirimiz bilmiyoruz.
Belki kadın da bilmiyordu.
Kim bilir? Önemli de değil. Aşk da çoğu zaman tek kişilik bir şey galiba.
Kızım üzülme ya. Bak bildiğin gibi değil. O telefonlara cevap verip kızlara asılan Mehmet değil, Çetin'miş. Ya git kızım yanına ya. Vallahi bak çok üzgün.
Sahilde. Pelin'le.
Tatil köyü değil tımarhane. Animasyonda her şey önceden belliydi değil mi? Gidiyorum artık, mutlu musunuz? Niye gidiyorum biliyor musun Zeynep? Mehmet'e vermedim diye.
İğrençsin. İğrenç.